Sıcak bilgi olarak biz de hemen tabloyu ekrana getirelim ve detayları şöyle aktarmaya başlayalım test sayısıyla. Bugün yirmi üç Aralık iki bin yirmi tarihinde iki yüz iki bin iki yüz dokuz test yapıldı ve yapılan bu testlerden on dokuz bin altı yüz ellisi pozitif çıktı. Hasta sayısı da bu pozitif vaka sayısı içerisinde üç bin yüz doksan iki olarak karşımıza çıkıyor. Maalesef e, vefat sayısında, hayatını kaybedenlerin sayısındaki artış devam ediyor sevgili seyirciler. iki yüz elli dokuz vatandaşımızı bugün koronavirüs sebebiyle kaybetmiş bulunmaktayız. Ağır hasta sayısı beş binin altına düştü. dört bin dokuz yüz bir ağır hasta var bugün. Ee, tabii vaka sayısında ve hasta sayısında gerileme var. Aynı şekilde ağır hasta sayısında da bir gerileme var. Hızının yavaşladığı açıklanmıştı. E, maalesef burada vefat sayısındaki artış devam ediyor sevgili seyirciler. E, tedbirler var. Kurallara uyduğumuz e, sürece bu tablodaki iyiye doğru evrilme artarak devam edecektir. Artık tedbirlerin tabloya yansıdığını görmek mümkün.